Boğazdayım.
Selamun aleyküm herkese.
Aha, başka buradan geçen yok.
Biz yine balıktayız. Oyları kullandık, balığa kaçtık.
Arka taraftan dolan çocuklar. Çocuklar geldi.
Bir oy Kemal'e, bir oy, bir oy Meral'e.
Tam şeyden,
Attık geldik.
ha, oraya dikkat et.
Ulan oğlum öyle deme, gerçek zannederler bizi ha.
Ya, ya bizim kişiliğimiz, kimliğimiz ne herkes biliyor bizi. Sıkıntı yok.
Abi abi.
Lambaya dikkat et.
Bir oy Tayyip Erdoğan'a, bir oy Tayyip Erdoğan.
Ya. O kadar.
Ergin abi ayıp ettin abi.
Haçlı, Haçlılarla Hilal'in savaşı var.
Ergin abi bizi çekmiyor musun abi?
Seni de çekerim.
Herkese cümleten selamünaleyküm. Bugün balıktayız.
Adam ya. Biz balıktayız inşallah. Sofu abim bir selam ver be.
Selamünaleyküm herkese. Vatana millete hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.
İnşallah inşallah. İnşallah inşallah.
Güzel bir gün. Haydi bakalım. Rastgele diyelim herkese.
İnşallah inşallah.
Ergin abi.
Dostum geçen hafta ben gördüm ki tam onun üzerindeyken aradım, o bak öyle haber verdi.
Galata Kulesi. Videoyu sonlandırıyoruz inşallah. Herkese hayırlı günler.